Ay gerçekten hiç estetik durmuyor, Allah kahretmesin. Neyse, estetik olup olmaması önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli olan bundan sonra güzelleşmemiz. Bunu zaten gidip yıkayacaksın. Aslında ben dün de video çektim ama yüklemedim. Editlemedim daha. Editle, edit, edit yapmayı bilmiyorum ya ben. Şimdi bunun yüzde yirmi dakika kadar durması gerekiyor. Ondan sonrasında gidip bunu yıkayacağız. Gece bu şekilde karşınıza çıksam ne yaparsınız? <laughs> Bunu mu unutuyordum ya? İşte bu kadar da güzel hafızam var. <laughs>
What the hell is that?
Abi çok korkunç. Neyse. Benim alnım ne kadar kocamanmış ya.
Yo.
Yeni fark ediyorum.
It's time to stop.
Neyse, bunu o kadar da sürmemek gerek. Silmesi çok zor çünkü. We're good.
The next day.
Fingers crossed. Sadece trust the process yapıyoruz. Gözlüklü halimi de merak ettiyseniz diye yaptım. Ben gideyim şimdi bir yıkayayım. Olmuyor böyle. Let's go.
In one and a
Tamam tamam anladık ablacığım, güzelsin. Yeter.
Hazırlandık ve bir yard sale'e gidiyoruz. Buradan bizim evimizden bir yirmi bir dakikalık bir mesafe arabayla.
Yok deveyle.
Oraya gittiğimizde kamerayı açarım, gösteririm her şeyi.
next light, turn left.
Baktım baktım ve çok pembe olmadığıma kanaat getirdim. O yüzden birazcık daha allık açık oldu. Neyse. Ve işte burnumuzun üzerine bu yanak. Ve ben göz kapaklarımı sürmeyi çok seviyorum. Çok iyi. Çok pembe ama. Uçar ya, uçar uçar.
At the light, turn left onto North Hairston Road.
We will. Hold on a second. Aa, mama ya. Oldu diye düşünüyorum. Right? Yeah.
In six point two miles, turn right on.
Daha kötü oldu sanki ama neyse. Yapacak bir şey yok. Orası olmadı ya. Anlatırım sonra, gitmedik. Gittik ama hoşumuza gitmedi. Costco'ya gidiyoruz. yedi dakika gösteriyor.
Ay, çok akıllı bir insan olduğum için tabii ki anlatmadım. Şimdi orada ne oldu biliyor musunuz? Hiç o kadar abartmaya gerek yok. Gittik. Hoşumuza gitmedi. Gerçekten söylediğim gibi. Ay, çok açıklayıcı oldu. Neyse, hayır. Ay, kadın çok saçma sapan şeyler koymuştu oraya. Biz de almadık. Hemen çıktık. Tamam. Bu da çok iyi bir açıklama olmadı sanki ama neyse. Neyse. İzlemeye devam edin.
Whole Foods'a geldik. De etrafta birçok mağaza daha var. Her zaman arabayı bir metre uzağa park eden annem. <laughs> Sonra işte yürüyoruz böyle. Parkingi büyük ha aslında. Şu arabaların arasından geçeyim. Burası giriş. Bir yemek kısmı falan var. Salsalar falan filan.
Bunlar da to go box'ları falan. İçecek kısmı çok büyük değil mi? Aşırı derecede. Fiji. Suyun tadı aşırı güzel. Sağlıklı da. Bunlar da yine yemekler. Yemek kısmı aslında çok büyük. Ve daha da sağlıklı. Hani dışarıdan, restorandan alacağınıza buradan gelip alabiliyorsunuz. Çünkü genellikle hepsi zeytinyağıyla yapılıyor. Normal yağlarla yapılmıyor. Whole Foods'un hani ana teması bu zaten. Yemek yemeye, yani yemek yapmaya vakti olmayanlar genellikle gelip buradan yemek alabiliyor. Öyle. Orası da et mahsulleri falan filan. Bu tarafa doğru da buzdolabı kısmı var. Dondurulmuş şeyler. Bunlar neymiş? Oyuncak. Ne alaka? Şu an orada. Gerçekten ne alakası var? Dışarıda video çekmek aslında çok garip ha. Dondurmalar falan. Buranın dondurmaları hiç güzel değil bence. Çoğunda hep şeker var. Gerçi bunlardan bazıları organik olduğu için daha sağlıklı gibi gelebiliyor. Fazla şeyler. Doğum günü için süslemeler falan. Her şey var. Öyle düşünürsen. Bunlar da sabah şatları falan filan. Smoothie'ler. Fiyatları da tamamen organik olmalarına göre ona rağmen bence iyi. O kadar da şey değil. Pahalı değil. Burası neymiş? Sos kısmı falan herhalde, aynen.
Bunları yiyor musunuz abi gerçekten? Buranın turşuları hiç güzel değil. Hepsinde şeker var çünkü. Neden şekerliyorlar ben anlamıyorum. Ne gerek var? Bunlar da sosları falan. Diğer tarafa doğru gidelim. Niye bugün bu kadar kalabalık? Aslında hafta sonu olduğu için de. Bu tarafta da artık sular falan var. Çok hızlı geçiyorum sanırım. Şöyle. Gerçekten. Ha, şu an iyi oldu. Su bölümü. Bunlar bir enerji içeceği falan filan artık. Sağlıksızlaşmaya başladı. Şu tarafta işte Fiji suyu falan. Ben bunu çok seviyorum. Kahveci. Oyuncak kısmı bile var. Çocuklar için. Bunlar neymiş? Evcil hayvanlar için. Bunlar da temizlik malzemeleri falan filan. Her şeyi yukarıda söylüyor. Temizlik malzemeleri daha çok. Kamerayı çok sallamıyorumdur umarım ki. Ya da çok hızlı gitmiyorumdur. Oradan gelmiştik zaten. Ondan sonrasında burası da self-care bölümü falan. Şunlar çok güzel kokuyor. Hangisiydi? Şu lavender ve şu rosemary olan o kadar güzel kokuyor ki. Bunlar da sabunlar falan. Ama bu sabunların iyi yanı bunların hepsinin içerisinde hani paraben ve sülfat içermemesi. O yüzden daha sağlıklı, cildi tahriş etmiyorlar falan filan.
Ay salak adam. Mağazadaki görevli yüzünden videoyu kesmek zorunda kaldım.
Gidiyoruz. Ah çok sıcak.
Bunlar çantaları falan. O kadar da güzel değil arasında. Bunlar ne? Annemi bekliyor gene. Benim gözlüklerim mi pis yoksa kameram mı pis gösteriyor? Bilmiyorum.
Ve vlog biter. Ta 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 ta. Vlog sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüldüm. Bye.